Gördüğünüz bu genç bir hayal kurdu. Golf topunu dünyanın en iyisi olarak yönlendirmek. Ama yolu hiç kolay değildi. Doğduğu Almanya'da golf lüks sayılırdı. İmkansızlıklar, hastalık ve onlarca yenilgi. Bernhard pes etmedi çünkü o, disiplin kelimesinin can bulmuş haliydi. İki Masters şampiyonluğu, kırk beşten fazla zafer, yetmişli yaşlarda bile kırılmayan rekabet ruhu. Bernhard, hayatını adadığı bu yolda yalnız değildi. Ona inanan bir marka, bir aile vardı. Mercedes-Benz. kırk yılı aşan bir işbirliği. Turnuvalarda hep yanındaydılar ve iki bin yirmi beşte Masters'taki son vuruşunda bu sadakatin karşılığını bir vefa borcuyla ödediler. Tüm kariyerini nakış gibi işledikleri el yapımı bir S serisi. Bu otomobil sadece lüksün değil, karşılıklı saygının ve bir ömür süren bağlılığın simgesi. Mercedes Bernhard'a "Sen bizim efsanemizsin" dedi. O ise "Siz benim yol arkadaşlarımsınız" diye yanıt verdi adeta. Tıpkı bu S serisi gibi. Her dikişte bir zafer, her çizgide bir anı.